Tüm Özel Halk Otobüsleri Birliği Başkanı Ercan Soydaş her ayın 1'i ile 4'ü arası ücretsiz toplu taşıma olacağını açıkladı. Bakalım Sivaslılar neler söyledi?
Vallahi iyi olur ama bilmiyorum.
1 ile 4'ü yeterli mi? 4 gün sadece.
4 gün az yeterli olur mu?
Ne kadar olması gerekiyor sizce?
10 gün.
10 gün.
Evet.
Ücretsiz olsun.
Evet.
Her gün, her ay mı olacak böyle?
Her ay, her ayın 1 ile 4'ü arası.
Güzel olur.
Yani 4 gün yeterli bir süre mi? Onun için söylüyorum.
Her ay bütün sene boyunca olacak öyle mi? Ne güzel bir şey.
Türk Özel Halk...
Herkes yararlanacak. Yani mesela ben de yararlanabileceğim. Güzel bir şey. Eskiden böyle değildi, daha iyi bir şey.
Valla 1 ile 4 arası bir şey ifade etmiyor. Yani her ay düzenli şekilde devam etsin. Ben öyle sürekli olması lazım.
Yani süreklilik mi istiyorsunuz siz?
Ben 65 yaş üzerindeyim. Hani sürekli de bilmiyorum. Uzak yere bir hastaneye falan ihtiyacımız olunca gidiyoruz. Fazla bir yük getirdiğini de zannetmiyorum. Belediye onu şey etmesi lazım. Karşılaması lazım.
Özel Halk Otobüsleri Birliği Başkanı Ercan Soydaş bir açıklama yaptı. 1 ile 4 arası ücretsiz olacak. Geri kalan 26 gün dahil değil.
Onu da iptal etsinler. 4 gün binsen ne olur binmesen olur. Zaten o zamana bizim şeyimizde gelmiyor yani. İhtiyacımız olduğu zaman binemedikten sonra ne anlamı var? Onu da iptal etsin. Reis de şey etsin. Devam etsin böyle.
Güzel.
4 gün yeterli bir süre mi? Geri kalan 26 gün süreye dahil değil.
Yani dahil değil de her şeyden önce şu fiyatları bir ayarlasalar. Yani 4 gün ücretsiz olması bir şey ifade etmez. Yani araççı 18 lira çok para.
Yani 4 gün ücretsiz verip geri kalan günlerde 18 lira ödeyeceksiniz.
18 lira diyeceksin. Yani işte önemli olan onu telafi etmesi.
Siz bunların fiyatların düşürülmesini ya
Tabii tabii, yani şimdi ya burası Sivas, yani en uzak yer nereden ne bileyim yani bir saatte ben gezerek giderim. En uzak yere yani. Şimdi 18 lira da gerçekten çok para. Yani ülkenin ekonomik, yani insanların geliri belli. Yani bence o çözüm değil. Ha güzel bir şey ama çözüm değil. Geri kalan 26 gün işte 18 lira olunca iş değişiyor.
Vallahi zaten olan yaşlılarımız oluyor, emeklilerimiz oluyor. Yani bunu tekrar bir değerlendirip gözden geçirmeleri lazım. Yani bu kanunlarla belirlenmiş bir hadise. Bunu bu şekilde getirmenin bir anlamı yok.
1 ile 4 arası süre yetersiz mi?
Yetersiz. Yetersiz, çok yetersiz.
Ne kadar olması gerekiyor sizce?
Yani sürekli olması lazım. Yaşlılara hürmet olması lazım.
Ama bu 1 ile 4'ünde herkes faydalanabilecek.
Şimdi biriyle de herkes faydalanmasın. Yaşlılar önemli. Yaşlılarımıza hürmet önemli. Asıl olan o. Onları mağdur etmemek gerekir.
Niye öyle bir şey yapmışlar ki? Niye ücretli yapmışlar ki?
26 gün ücretli, 4 gün ücretsiz. Ve herkesi kapsıyor bu.
Yani öğrenciler için iyi bir şey.
Sizin için değil mi?
Emekliler için iyi bir şey. <laughs> Ama normal vatandaş o adam da kazanacak yani. Nasıl kazanacak yani ücretli olursa?
Şoförler mi?
Tabii ki yani ücretsiz yolcu taşırsa bu adamın geliri nasıl olacak? Zaten emekliler 65 yaşından sonrakiler hep şey biniyor. Ücretsiz biniyor. Ondan da şikayetçiler. Söyleyeceklerim bu yani.
Ay ücretsiz olsun. Tamam.
1 ile 4'ü sadece 4 gün kapsıyor. 26 günü kapsamıyor.
İyi ama biz doktorlara gidiyoruz. Nasıl denk getireceğiz onu?
İşte her ayın 1 ile 4 arası artık randevularımızı öyle alacağız.
İnşallah.
26 gün olacak. Süre nasıl sizce? Bu herkesi kapsıyor ücretsiz.
Ya belediye otobüsleri de geçerli oldu mu acaba?
Hayır, özel halk otobüsleri.
Ha, özel halk otobüsleri bizi ilgilendirmiyor ya.
Önce çekmeden önce yani çok iyi bir açıklama yapmış. Yani halk içinde hani tamam 3-4 günlük bir süreç ama en azından bir nebze de olsa halk için <laughs> lan bak kes işte ben konuşamam, toplayamam ben böyle şeyleri beceremem.
26 gün dahil değil süreye.
Olsun 26 gün olmasa bile o 4 gün halk için yine bir ufak da olsa bir katkı sağlar tabii.
Bir katkı sağlar mı?
Bir 4 gün iyidir yani 4 gün.
Ama peki yani bu şoförler bu 4 günden etkilenmeyecek mi? Onları tarafından düşünürsek.
Şimdi şoförler 4 günden etkilenmeyecek mi? Şoförler orada maaşından kesinti olacak mı olmayacak mı? O ayrı bir konu. Tabii <laughs> nasıl yansır bilmiyorum ama mesela yaşlılar da ücretsiz olduğu zaman şoförlerin davranışını hepimiz biliyoruz. Bu 4 günlük süreçte halka olan davranışlar nasıl olacak? Bu da tabii ki ayrı bir konu. Yani nasıl davranırlar halka?
Ha, siz
Ya bedava diye sürekli biniyorlar deyip almak istemez mi? Hani yaşlılar gördüklerinde of yine mi yaşlı diyorlar ya. Hani burada da acaba halka da aynısını yaparlar mı? O
yani o 4 gün boyunca ücretsiz olursa şoförler nasıl?
ha biz de burada aslında güzel bir şey ama halkımız biraz abartabilir diye düşünüyoruz. Hani boş yere gidip gelebilirler. Zaten bedava diye 10 metrelik mesafeye de otobüse binebilirler. Yani güzel bir şey ama Türk milleti bu konuda tabii ki abartıyor. Yani her zaman <laughs> olduğu gibi bunu da inşallah abartmadan güzel bir şekilde uygularlar ve halkımız da yararlanır diyorum.
Yani bu ücretsiz olmasından ziyade açıkçası sefer sayılarını arttırmaları daha güzel olur. Kendim mesela Huzur Mahallesi'nde oturuyorum. Bölgeye otobüs yine hani gidiş oranında biraz daha fazla ama özellikle Şehitler Parkı bölgesine otobüs çok geliyor ama çok kalabalık geldiği için otobüse hani binemiyoruz. Kalabalık oluyor. Yani bu konuda da çalışmalar yapmalarını isterim açıkçası.
Ücretsiz olmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Ücretsiz olması güzel ama yine bu ücretsiz olmasından dolayı daha da kalabalık olacak. Hani belki gençlere veya hani gençlere Gençler özelinde böyle bir şey olmasını isterim açıkçası.
Sen ne istiyorsun?
Aynen, ben de öyle düşünüyorum. Gençlere yapmalar daha mantıklı olur bence. Bir de Yumurtatepe, Şirinevler, Sivas'ın yarısı Kümbet'te oturuyor. Bence sefer sayılarını arttırmaları lazım diye düşünüyorum.
Siz sefer sayılarını istiyorsunuz, ücretsiz istemiyorsunuz.
Aynen. Ya ücretsiz olması bence gençlere daha iyi olur.
Yani otobüs
Özellere, özel kişilere, 65 yaş üstü kişiler olmasından.
ya çünkü 65 yaş üstünde birkaç kere şahit oldum.
Bilmiyorum.
Sabahın saat 7'sinde otobüse biniyor. Bütün gün Sivas'ı geziyorlar. Sonrasında tekrar eve geliyorlar. Hani bu biraz bizim açımızdan özellikle okula yetişecek olanlar veya dershaneye veya üniversiteye gidecek olan gençler adına sıkıntı oluyor.
Peki.
Vallahi vatandaş için iyi olur yani.
Vatandaşı için iyi olur, kim tarafından kötü olur?
Yani şimdi şöyle, kim tarafından derken vatandaş tarafından iyi olur. Başka ne olacak? Ha, belediyenin zararı olur mu? Olur ama vatandaş için iyi olur. Her ayın
1 ile 4 arası 26 gün süreye dahil değil.
sade 2 gün yani.
4 gün.
4 gün. 4 günden bir şey olmaz. Yani olsun, bedava olsun, ne olacak?
Siz 20...
Zahmet etmiş, o da olmayaydı ya. 4 gün neden?
2 gün kendileri, 2 günde devlet verdi.
Ha, yetiyor muymuş vatandaşa? Yetiyor muymuş 4 gün?
Ben size soruyorum.
Zahmet etmişler.
İstemiyor musunuz?
İstemiyorum. Mevcut uygulamaya devam edilmesi lazım geldiğini düşünüyorum.
Neyi?
Mevcut uygulamanın aynı şekilde devam etmesi lazım geldiğine inanıyorum.
Nasıl bir uygulama?
65 yaş vatandaşa ücretsiz. Yalnız devletine gerekli katkıyı vermesi lazım. Kimsenin mağdur olmaması lazım.